Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Umarım bir şey olmaz. Ben buna cesaret edemeyeceğim, zıplayamayacağım. Hakkınızı helal edin. Güzel güzel zıpladım ha, değil mi? Bacağım kırıldı. Siz var ya parçaları bu seferlik var ya çok güzel oynayacağım ben. Umarım. Yok. Eski. Aynı inanç. Hiç dönmemiş. Kardeşim sen ne yapmışsın? Şunu seni parçalarını toplasak geriden düzelir misin? İyi fikir değil mi? Ya. Neden böyle zor? Zor değil aslında. F F F. Neyse. Şöyle. Şöyle. Tamam, yanmayayım bu sefer biliyorum. Yanmayacağımı biliyordum. Ben biliyordum geçeceğimi. Şimdi hangi yer tahmin edin. Ben turuncu diyorum. Siz yorumlara yazarsınız artık. Turuncu. Turuncunun şansına umarım kırmızıdır tabii artık. Kırmızı değil mi? Ama böyle bir saçmalık yok. Çok saçma. O zaman biliyorum yeşil tabii ki de. Biliyordum ya yeşil olduğunu. Şimdi bakalım şurada birazcık taktikler ya. Bu mu lan? Ana tut. Ne oluyor? Tutturdum lan, tek seferde tutturdum. Bunu ilk yapan değilim. Şuradan şuraya zıplan ya. Zıplanmıyormuş. Ben de dedim bir şey de böyle kolay yapmazlar mı? Bu ne lan? Bu ağız mı? Ya çok değişik görsemler var. Biz sonsuzluğa gelmemişiz ki. Biz kendi sonsuzluğumuzu açmışız. Kendi mezarımı kendim kazıyorum. Gerçi bunun sonu gitmez gibi. Sonsuzlukta ne var? Gidilmeyecek yol mu var? O yüzden sonsuzluk demişler zaten. Yoksa ne diyeceklerdi? Bitmeyen yol bu. Aslında mantıklı. Ya bunlar da çok kolay. Kolay dediğim şeye bak. Şu merdivenleri... Ulan bir anda oradan başla. Neden geçemiyorum? Ay, tabii az önce ayağımı kırdım ya, o yüzden geçemiyorum kesin. Merdivenlerden böyle geçtik mi çok kolay. Kolay değilmiş. Şunun jet bullet'i. Ayağım ki şu ayağımı da kır. Kim dedi lan onu?
Bu mu? Başka bir şey yok mu?
Telefonla birileri konuşuyor. Galiba düşmanlarımız. Senin canın azdı zaten. O kadar nefes almıştım, olmadı mı? Parçalarımı toplasana da git. Bu ne lan? Bu ne? Buzu yutacak mı? Atmayayım mı bu? Bu kim? Lan ne değişik şeyler var. Yok ben de oynamayayım oyunu. Kolum. Topla lan. Eymen. Güldüğüm kıza ben de aynı oldum. Parçalarımızı toplayan birisi. Biz ikimiz de geçemiyoruz burayı. Hadi bir şey yap. Çok yavaş adımlarla gitmemiz gerek. Yoksa en ufak bir hareketle hayatımız gidebilir diyecektim. Çok hafif. Ve geç. Tamam. Az önce geçemeyeceğim zannettin, öyle sinirli. Kırmızı yerlerden nere? Top mu bunlar? Bunlara çarparsan bunlar neden gitmiyor? Ya her zaman da biz gidiyoruz, bunlar gitmiyor. Aynısı. Hiçbir şey yapamıyoruz. Aynı düzenli gibiydi. Konumuzda hiçbir ilgisi yok. Ayı düzenli yapsaydınız, ayı da batırdınız. Hayatı da batırdın. Kafam geçti. Şöyle buradan da zıpladım, evet. Ne olmuyormuş. Kafam geçince olmuyor. İlla bütün vücudum geçmesi gerek. Tamam. Bu ne lan? Ben bunu geçemem ki. Hayatın şu aya düşsem yaşı. Ne oldu lan? Yıldız çarptı galiba. Yıldız gitti galiba. Video. Be. Tamam, oyunu çözdüm. Oyunu çözdüm. Biz o adamın düştüğü gibi yıldız olacağız. Oyunu anlamam. Oyunu anladım. Bizi yıldız gibi atacaklar. Bizi insan değil yıldız olarak biliyorlar. Nereden gidecek? Ne buradan? Sen nasıl geldin lan? Gelemedin. İşte bu benim ölü bacağım nereye tutun? Tamam, geçtim. Bacağım nereye tutundu? Az önce yanacağım zannettim. Heh. Ya aceleci davrandım. Şu parkurları bir düzenleseniz beni.
Ya burası da çok zormuş arkadaş. Tamam, artık bitirebiliriz ya. Burası zaten yapamıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenin. İzleyin. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.